En son NVMe RAID rehberi yapalı 4 sene olmuş ve bu süre zarfında teknoloji epey ilerledi. Bugün de masamızda Samsung'un 980 model NVMe SSD'leri var. Bu iki SSD'yi kullanarak güncel bir RAID rehberi yapacağız. Öncelikle RAID nedir? Kısaca bundan bahsedelim. Farklı diskleri performans veya güvenlik amacıyla tek bir düzende kurma işlemine RAID diyebiliriz. Burada eğer amacınız performans ise RAID 0, fakat amacınız veri yedekleme ise RAID 1 yapabilirsiniz. Biz bugün performans amaçlı bir RAID sistemi kuracağız ve bu bağlamda tercihimiz RAID 0 olacak. Normal şartlarda RAID'in aynı kapasitede diskler ile yapılmasını tavsiye ediyoruz. Fakat Samsung bize 980'in bir tane 1 TB, bir tane de 250 GB kapasiteli modelini gönderdiği için bu iki diskle NVMe RAID kurulumumuza başlayalım isterseniz. Öncelikle bu işlem için ASUS'un Z590 Youngest'li Maximus 13 Hero anakartına SSD'lerimizi takıyoruz. Sistemi çalıştırıp BIOS'a giriyoruz ve buradan Advanced moda tıklıyoruz. Sonrasında Advanced PCI Storage Configuration kısmına geliyoruz ve SATA Mode Selection ayarını AHCI yerine Intel RST Premium yapıyoruz. Bu işlemden sonra aşağıda 2 adet Samsung SSD 980 NVMe sürücümüz de beliriyor. Her ikisini de RST Controlled olarak değiştiriyoruz. F10 ile ayarları kaydediyoruz ve bilgisayarımızı yeniden başlatıyoruz. Açılışta tekrar BIOS'a giriyoruz ve burada Intel Rapid Storage Technology ayarının 10 olduğunu görüyoruz. Sıra geldi RAID kurulumuna. Tekrar Advanced moda girip Advanced sekmesine geliyoruz. Bu defa en aşağıda beliren Intel Rapid Storage Technology menüsüne giriyoruz. Artık her iki Samsung SSD 980 modelinde burada kuruluma hazır şekilde görebilirsiniz. Create RAID Volume diyoruz ve Name altından RAID kurulumumuza bir isim veriyoruz. RAID 0 yapacağımızdan dolayı RAID Level ayarını RAID 0 Stripe olarak bırakıyoruz. Eğer bu ayarı RAID 1 yani Mirror yaparsanız ikinci SSD yedek amacıyla kullanılır. Böylece SSD'lerden biri bozulsa bile verilerinizi kaybetmeden doğrudan ikinci SSD ile yolunuza devam edebilirsiniz. Bir sonraki adımda disk seçimi kısmından iki SSD'mizi de X ile seçiyoruz. Burada kapasitenin 476.945 MB olduğunu göreceksiniz. SSD'lerden biri 250 GB olduğundan dolayı ikinci SSD'den de bu kadar alan kullanabileceğiz. Bu yüzden de toplam kapasite 465 GB olacak. Eğer iki disk de 1 TB olsaydı toplam kapasitemiz 2 TB olacaktı. Create Volume diyoruz ve RAID 0 kurulumumuz artık hazır. F10 diyerek ayarları kaydediyoruz ve içerisine Windows 10 yazdığımız USB bellekten bilgisayarımızı açarak kuruluma başlıyoruz. Windows 10 kurulumunda disk seçim ekranına geldiğimizde hiçbir sürücü göremeyeceğiz. Bunun sebebi Microsoft'un Intel RAID sürücüsünü işletim sistemine dahil etmemesi. Sürücüyü elle indirmemiz gerek. Anakartımızın destek sayfasına giriyoruz ve buradan Intel Rapid Storage Technology Driver'ını indirip klasöre çıkartıyoruz. Driver 64 bit klasörünü USB belleğimize atıyoruz ve belleği Windows kurduğumuz sisteme takıyoruz. Şimdi kurulum ekranında sürücü yükle göz at diyoruz. USB belleğimizdeki 64 bit klasörünü seçiyoruz ve tamam diyoruz. Karşımıza çıkan listeden sürücümüzü seçip ileri diyerek RAID sürücüsünü kuruyoruz.
Kurulum bitince RAID bölümümüz otomatik olarak beliriyor. Artık bu bölümü seçip yeni uygula diyoruz ve gerekli bölümler oluşuyor. İleri dedikten sonra Windows kurulumu başlıyor. RAID sistemimiz hakkında bilgi edinmek için yine anakartımızın destek sayfasından indirdiğimiz Intel Rapid Storage Technology Driver içindeki Install klasöründen Intel Optane Memory and Storage Management uygulamasını kuruyoruz. Bilgisayarımızı yeniden başlatınca artık RAID sistemimiz hakkında ayrıntılı bilgi edinebiliriz. Burada SSD'lerimizin hangi hızda bağlı olduğunu ve HMB desteği gibi nitelikleri görebiliriz. Her şey hazır olduğuna göre testlere başlayalım isterseniz. İlk testimizi AS SSD ile gerçekleştiriyoruz ve burada 4758 MB saniye okuma, 2328 MB saniyede yazma hızına ulaşıyoruz. Crystal Disk Mark testine geçtiğimizde 5165 MB saniye ardışık okuma ve 2509 MB saniyede ardışık yazma hızları görüyoruz. Her bir PCI Express 3.0 destekli SSD'lerimiz sayesinde PCI Express 4.0 hızlarını artık görebiliyoruz. Fakat SSD'lerimizin ikisi de 1 TB kapasiteli olsaydı daha da yüksek hızlara ulaşabilecektik. Son testimiz olan Atto'da da 2.38 GB saniye yazma ve 4.56 GB saniye okuma hızına ulaşıyoruz. Evet, siz de bu rehber sayesinde artık PCI Express NVMe SSD RAID rehberini nasıl yapacağınızı öğrenmiş oldunuz. Tabii ki buradaki amacımız sizlere işlemi göstermekti. Yoksa RAID yapacaksanız her zaman aynı marka, aynı model ve aynı kapasite disk kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Bir başka rehberde görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş. Kendinize iyi bakın.